3'te yayınlanan güzel bir parabol sorusuyla karşınızdayız. Şimdi sorumuzda tünelden bir günde geçen araç sayısını hesaplama görevi alan bir minibüs bu parabolik tünel ile aynı yüksekliğe üçgen biçimde bölgeyi tarayan bir sensör yerleştiriliyor. Aşağıda bu işlem için hazırladığı kroki gösterilmiştir. Krokiye göre tünelin denklemi eksi x kare eksi 2a artı 2 çarpı x eksi 2a eksi 1. Parabol ve sensörün taradığı bölgenin alanı 27 metrekare. Yani şu sarı bölgenin alanı 27 metrekare olduğuna göre tünelin zemin genişliği kaç metredir? Şimdi bize verilen parabol denkleminde şu parabolün x eksenini kestiği noktaları bulalım. A ve B noktasını. Şimdi eksi x kare eksi 2 artı 2 x eksi 2a eksi 1. Şimdi bunu çarpanlara ayırsak eksi x'e artı x eksi 1, buraya da 2a artı 1. Yani eksi 1 ile 2 artı 1'in çarpımı eksi 2a eksi 1 verecek. Çarpıla çarpıp topladığım zaman ortadaki ifadeyi veriyor. O zaman buradan ifadeyi eksi x eksi 1 çarpı x artı 2 artı 1 eşit 0 şeklinde yazarsa x buradan bir eksi 1, x buradan bir eksi 2a eksi 1 gelir. Şimdi B noktasına eksi 1, A noktasında eksi 2, eksi 1 koordinat olarak alalım. Şimdi parabolün tepe noktası, şurası tepe noktası ise bu aynı zamanda şu B noktası ile aynı hizadaymış. Tepe noktasının ordinatını bulmak için R'yi hesaplayalım. Yani tepe noktasının apsisini. Apsisini nasıl buluyorduk? Parabolün x eksenini kestiği iki noktanın tam ortasında olacaktı. A noktasının koordinatı eksi 2a eksi 1. B noktasının koordinatı eksi 1. Toplayıp 2'ye böldüğümüz zaman burası eksi 2a eksi 2 bölü 2'den eksi a eksi 1. Yani tepe noktasının apsisi eksi a eksi 1'e eşit. Şimdi verilen parabol denkleminde x gördüğümüzde eksi a eksi 1 yazdığımız zaman K noktasının değerini hesaplayabiliriz. Şimdi eksi eksi a eksi 1'in parantez karesi eksi şurayı 2 çarpı a artı 1 çarpı x yerine eksi a eksi 1 eksi 2a eksi 1 yazalım. Şimdi eksi a kare artı 2a artı 1. Şurada da eksi a eksi 1 eksi parantezine aldığımız zaman artı 2 çarpı a artı 1 çarpı a artı 1 eksi 2a eksi 1.
Eksi a kare eksi 2a eksi 1. Şurası da a kare artı 2 artı 1'den 2 çarpı a kare artı 2a artı 1 eksi 2a eksi 1 eksi a kare eksi 2a eksi 1 artı 2 tane a kare 4 tane a artı 2 eksi 2a eksi 1. Şimdi baktığımız zaman eksi 2a eksi 2a artı 4a'yı götürür. 2a kare eksi a kareden burası a kare eksi 1 eksi 1 eksi 2 artı 2 götürdü. Yani K noktası A kareymiş. Yani şu yüksekliğimiz sıfırdan şu K noktasına kadar A kareymiş. Şimdi bizim bu sarı bölgenin üçgen alanını bulmamız için geniş açılı bir üçgen. Geniş açılı üçgenin yüksekliği üçgenin dışında olur. K'dan orijine inen yüksekliğimiz yani A kare çarpı A ile B arasındaki de uzaklıkta bizim tabanımızı veriyor. Orayı da hesapladığımız zaman eksi 2a eksi 1'den eksi 1'i çıkardığımız zaman burası eksi 2a ama uzunluk olduğu için mutlak değer içerisine alıyoruz. Neye eşit? 2a'ya. Çarpı 2a bölü 2 27'ye eşit olacak. A küp eşittir 27. A da buradan 3 elde edilir. Şimdi tünelin zemin uzunluğunu sormuştu. AB arasındaki mesafeyi sormuştu. Uzunluk olduğu için 2A bulmuştu. 2 çarpı 3'ten 6. Doğru cevabımız Ceyhan.